Merhaba arkadaşlar, bu videoyu Bitcoin'in %11 düşüşünü şu anda canlıda görürken çekiyoruz. Evet, bunu söyleyerek başlamamın sebebi ileride bu videonun buralarını kesip tekrardan kullanacağım. Şimdi ne demiştik biz, biliyorsunuz Bitcoin için bir strateji geliştirdik. O zamanlar Bitcoin şuradaydı ve dedik ki Fed'in faiz indirim sürecinde riskli varlıklara talep artacağı için Bitcoin çok iyi olacak dedik. O yüzden bir strateji geliştirdik. Dedik ki ne olursa ne yapacağız? Şuranın üstünde kaparsa 1000 dolarımız var gibi düşünelim. %25 ile başlayacağız, 4'te 1 ile 250 dolar alacağız dedik. Eğer ki buranın üstünde kapatırsa dedik 500 dolar daha ekleyeceğiz demiştik. Ama öyle olmaz, aşağı gelirse dedik, şu bölgeyi çizmiştik. İlk video açıklamalarda var. 500'ü burada ekleyeceğiz dedik. Tabii ki Bitcoin'e değil, Bitcoin madencisi olan bir şirket olan Mara'ya. İlk videoda tüm detaylar yine var. Şimdi buraya geldi. Buraya gelirken hangi haberle gelmesi, ne kadar büyük bir düşüşle gelmesi, işte kriptocuların ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Bu Bitcoin uçup gidecekse tabii ki öncesinde böyle düşüşler olacak. O bizim umurumuzda değil. Biz zaten buradayken buranın üstüne çıkarsa 250, sonra geri buraya düşerseyi masamıza koyduk. Bakın ilk videoda koyun. İzleyin, açıklamada var. Biz buna hazırdık zaten. Nasıl düştüğünün önemi yok. Böyle düşmesi de daha iyi aslında. Daha büyük yükselişler için beni daha çok tahrik ediyor şu anda. O yüzden bir önemi yok. Bugün piyasanın açılışıyla Mara hangi seviyeden açarsa 0, yani %50 daha alım yapılacak. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir eğitici maksatla paylaşımdır. Demo hesapları kastediyorum. Reel parayla yapacağınız her şeyin riski size aittir. Buradan %75 olacağız. Hatta biz 41-43'e düşerse bile masamızda var o senaryoda. Burada dedik ki tamam, bunun üstünde 250, burada 500, buraya düşerse 250 dedik. Bakın masamızda bunların hepsi vardı. Ama siz masanıza bunları koyduğunuz halde fiyat buraya gelince fikriniz değişiyorsa rasyonel zeminden kaydınız. Rasyonelden zeminden kayan hiç kimseye acımaz bu para piyasaları, sizi manipüle eder. Bakalım süreç nasıl devam edecek ama ikinci alımı da buradan yaptığımızı söylemek adına bu videoyu çekiyorum. Üçüncüsü için de tekrar çekeceğiz. Şu anda buradan bu 500'ü yaptık. Buraya düşerse 250 daha alıp bitiriyoruz. %100 oluyoruz. Ama buradan yükseldi geldi. Hiçbir şey yapmıyoruz buralarda. Şuranın üstünde kaparsa 250 daha alıp full dağılmış oluyoruz. Ortalamamız çok aşağı gelmiş oluyor. Tabii ki Mara'ya. Bitcoin'de olabilir. Ben kripto hesabım yok diye Bitcoin direkt borsalardan başlamak istedim. Mara'yla başladım. Ama özetle biz burada 250 aldığımızda herkes uçup gidecek derken biz salak mıydık, tam almadık. Bu ihtimal de vardı masamızda çünkü. Her ihtimal masanızda olsun, her şeye hazırlıklı olun ve bir şeyler olduğunda da mental olarak sağlam olun. Herkese iyi günler.